Ya bu ne?
Ama taş alır da öldürür vallahi.
Dursun öyle.
Taş alıyor Mustafa. Emre gel. Da suyu da gördü.
Dursun oğlum. Bir dakika. Emre yakala.
Aferin Emre.
Allah'ım. Öldürecek, öldürecek.
Lan dur lan. Sinir etme.
Düzgün konuş oğlum.
Bak hele hemen.
Ay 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 öldürüyor, öldürüyor. Hiç korkmuyor. Oğlum yap.
İçine gireceğim. Ha.
<laughs>
Yapma. Korkudan kaçıyorlar ya. Baba için.
Sen de girecek misin?
Birini basıp da öldürmeliydin Musa.
Gel. Dur. Şu küçüğünü alayım.
Allah'ım yarabbim yazık.
Dur ya, korkudan alamıyorum.
Hepsi de kaçtı, korkmaya başladılar.
Korkudan alamıyorum.
Oh.
<laughs> Korkudan alamıyorum ya. Dur şu küçüğü alacağım. Ben şu küçüğü alacağım. Ben küçük dersim. Küçük nereye kaçtı? Heh, buradaymış. Bu az küçük. En çok küçüklerden.
Allah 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 öldürecek. Yazık. Yeter gayrı Mustafa şunları çıkar. Oğlum. Arkadan basar Emre.
Ya senin yüzünden bana toz çıkartıyorlar.
Atma oğlum, tut tut tut. Emre bırakma bırakma.
Ya yakalayamıyorum. Sadece bir tane yakaladım. Atma, atma, atma.
Tut atma atma atma. Tut tut atma Emre atma. Getir getir getir.
Ya kaçıyor elimden ya. Kaçmasın.
Yakala.
Gel ya yakala getir getir getir. Atma.
Bravo Eray.
Ya elimi acıtıyor. Ne? Dur lan şunu yakalayayım. Gel, gel, gel koçum. Gel, gel. Gel. Bakalım, bakalım. Hareketi gördün mü baba? Hareketi gördün mü?
Hadi lan.
Civciv hareketini gördün mü? Çok güzel bir hareket yaptı. Gel. Bak.
Emre, Emre, Emre. Atın atın.
Emre yeter artık. Emre çıkartın. Gel. Civcivler böyle yapamaz. Gel. Sana demedik, sana demedik.